Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle kalem kutumun içinde ne var ona bakacağız. Size hangi kalemleri öneriyorum ona bakacağız. O zaman ben artık video girişlerini çok uzatmak istemiyorum ve videomuza geçelim. Kalem kutumda şöyle bir anahtarlık var. Çok tatlı bence. Doğum günümde gelmişti. Ve böyle bir kalemlik kalemliğim var. Batexo markasının Trendyol'dan almıştım. Ee, almıştım değil daha doğrusu. Ee, yine bu da doğum günümde gelmişti. Bence çok tatlı bir kalemlik. İçi gayet geniş ve benim bütün kalemlerim sığıyor yani okula götürdüğüm. Şimdi açalım. Kalem kutu birazcık tıka basa, normalde okulda da böyle oluyor. Öncelikle kalem kutumda bir tane el kremi var. Tabii kış ayı ellerim çok kuruyor. Bu yüzden böyle bir el kremi var kalemliğimde. Daha sonra bir tane lip balm var. Bir tane daha lip balm var. Sorgulamayın lütfen. Daha sonra arada derslerde arkadaşlarımla oynuyoruz. Bazen çok tatlılar bence. Minişleri çok seviyorum. Bu yüzden yanımda miniş götürüyorum bir tane. Daha sonra ay, arkada da lip balmlar falan filan düşüyor. Eğer ses oluyorsa özür dilerim. Daha sonra bir tane uçlu kalem var. Bunu çok kullanmıyorum yani yedek olarak götürüyorum. Daha sonra şöyle bir tane Sarve var. Bununla yazıyorum. Ya yeni başladım Sarve'ye. Çünkü aslında kötü kalem olduğunu düşünüyordum. Sonradan fikrim değişti. Ve Rotring'le de yazıyordum. Şu an Rotring'im nerede bilmiyorum. Başka kalemliklerimde sanırım. Bu da çok güzel bir kalem. Şu anlık yani. Bir tane ölmüş bir silgi var. Ama şöyle diyeyim, kimin silgisi ölmemiştir ki artık. Ben silgilerimi öldüren biriyim. Neden bilmiyorum. Sorgulamayın bunda. Daha sonra bir tane Smoothie markasının şöyle, yani Smoothie değil Silka'ydı sanırım. Ama şu an bunun üstündeki yazılar silindiği için bilemeyeceğim. Çok güzel bir jel kalem. Kesinlikle öneriyorum. Evet bakın Silka'ymış galiba. Neyse, anlayamadığım bir marka. Smoothie siyahı. Bunlardan bu video içinde çok göreceksiniz arkadaşlar. Daha sonra şöyle çok tatlı paticikli bir highlighter ben. Çok tatlı. Bu arada pembe renk. Ve onun mor rengi.
Daha sonra şöyle annem yeni yılda almıştı. Şöyle metalik kalemler çok tatlılar bence. Uçları falan da bayağı simli. Çok güzel boyuyorlar. Temu'dan bu arada. Ve aynısının moru. Daha sonra şöyle set olarak göstereyim. mister D'den aldığım bu highlighter kalemler. Bu tarafları highlighter, bu tarafları fine arkadaşlar. Bence çok güzel. Ben bu arada fine olduğunu fark edene kadar bir kaç gün geçti yani. Böyle çok güzel kalemler bence. Ayrıca renkleri de çok güzel. Ve Türkçe öğretmenimiz istiyor böyle renkli renkli kalemlere karşı bizim Türkçe öğretmenimiz. Kırmızı kalem. E, kamera çok zor netliyor. Böyle bir kırmızı kalem. Daha sonra şöyle Artline markasının üç tane fine liner sıfır dört uçlu kalemleri. Bunların da renkleri çok güzel. Kesinlikle öneriyorum, alabilirsiniz. Daha sonra Adel'in Black Line serisinden şöyle aşırı güzel highlighter mi diyeyim, brush pen mi diyeyim bilmiyorum. Böyle uçları birazcık garip duruyor. Benimkiler ölmüş de. Netlemiyor kamera. Evladım netlesene. Neyse, bunlar brush pen gibi de highlighter gibi de çok güzel. Kesinlikle deneyin bence, bir şans verilmesi gereken kalemler. Tonları da çok güzel. Daha sonra en çok kullandığım finelinerlardan Stablo'lar arkadaşlar. Çok seviyorum. Ama sadece pigmentleri birazcık düşük geliyor bana. Özellikle şu mavi ve sarı hiç gözükmüyor bence. Ama yine de e, bazıları da çok güzel oluyor. Mesela şu mor ve pembe, bayılıyorum bu iki renge. Bu şekilde bunlar da. Daha sonra bunları göstermiştim evet ama e, o smoothie'lerin setleri bence çok güzel. Ama bazıları mesela bu kırmızı içinde boya olsa bile boyamıyor yani. Birazcık sıkıntılı bir kalem. Çok pahalı ya da çok ucuz da diyemeyeceğim. Ortalama fiyatta. Gayet güzel yani. Sarı tablo. Mavi tablo. Yeşil tablo. Pembe tablo. Bu mor tablo. Ve kalemliğimin içi bu kadardı yani gördüğünüz gibi. Ve bence içi de çok tatlı. Annem buna yorgan gibi diyor ama gerçekten yorgana benziyor bence. Yani desenleri falan. Şöyle göstereyim. Batexo. Bakmak isteyenler bakabilir. Çok güzel ürünleri var. Ve bu şekilde tüm kalemlerim.
Okula götürdüğüm tüm kalemlerim daha doğrusu. Ve evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kalemliğimde okula götürdüğüm şeyler bu kadardı. Gerçi ben okula sürekli böyle götürmüyorum. Yani genellikle haftanın günlerine renkler koyuyorum. Her gün ne renkse sadece o renkte bütün kalemlerimi götürüyorum. Yani hep böyle rengarenk götürmüyorum. Arada sırada böyle rengarenk götürüyorum. Ve bu hafta da rengarenk götüreceğim yani. Bu yüzden bunu gösterdim. Eğer diğer şeylerimi de göstermemi isterseniz, nasıl şeyler koyduğumu da göstermemi isterseniz yorumlara yazabilirsiniz ve bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğendi, beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve gelen videolardan haberdar olmak için zil tuşuna basmayı unutmayın. Bye bye.